Hey, bir baksana ya.
Ha?
Bir şey diyeceğim ben sana.
Söylesene ya.
Ben senden hoşlanıyorum.
Ya tek hoşlanan sen değilsin. Geçenlerde 4 tane de istek geldi ama neyse. Bunu değerlendireceğim.
Bu biraz fazla olmadı mı yani.
Ya bak. Gerçekten kızım. Ya bak, aramızda kalsın ama diğerlerine göre daha tatlısın.
Ay sağ ol ya. Ha, ne bu tripler?
Hayır, ben triplere falan girmiyorum.
Pardon da.
Ya ne bu, iltifat da yaramıyor bugünlerde ha.
Ya bir şey merak ediyorum. Bu site çocukları niye böyle ha?
Ya ne bu, ne bu ya?
Ne?
Ne bu ha? Ya daha güzel bir dille anlaşamaz mıyız fıstık?
Fark ettim de anlaşamayız bence.
Ne? İlla şu tripleri sokacaksınız değil mi ya? Kızım güzelsin diyorum işte.
Tamam, anladık.
Ya illa bunu 4 kez, 5 kez, 10 kez, 20 kez, 30 kez, 40 kez söylemem gerekiyor ya.
Ay söyleme bence çünkü bir anlamı yok artık. Boş ver.
Bak, Trap Boy Salih'e döneceğim şimdi ha. Yapma şöyle.
Nasıl yapmayayım?
Böyle işte. E kabul ediyor musun? Bak artık yeter bak. Diğer kızlar da arayacak beni ha.
Ya diğer kızlara gitsen tamam mı? Hadi naş. Hadi.
Yeter ya.